Bilinen bir husus. Ben teknik bir hocayım. İçeridekiler tabii hukukçular çoğunlukla. Teknikten uzak olmaklarını da çok anlayışla karşılıyorum. Yani netice itibariyle herkes biraz kendi mesleği kadar, kendi emeği kadar bilecektir, kendi imkanları kadar bilecektir. Teknikten uzaklar. Fakat teknik olayın göbeğinde. Hatta yalnızca hukuk diyorlar, yargı bağımsız davransın diyorlar. Bunun da tam anlamıyla bir aldatmacı olduğunu ifade edebilirim. Çünkü hiçbir yargı siyasi şemsiyenin altında olmaksızın iş görüyor değildir. Nitekim MİT müsteşarını eğer sen yasa çıkartmak suretiyle yargının tahtından uzaklaştırma imkanına sahipsen, aynı şekilde hocaları, rektörleri giderek değil mi, parti genel başkanlarını, giderek genelkurmay başkanlarını pekala aynı yasayla ya benzer bir yasayla bu şekilde uzaklaştırabilirsin. Bu yapılmadı. Esas üzerinde durmak istediğim çok daha temel bir mesele var burada. Mesajlarımdan bir tanesi şu. 2000'de çıkmış ve hemen neredeyse bütün dünyanın ileri ülkelerinin imzalamış, devletlerin imzalamış olduğu bir cyber terörizm, Convention on Cyber Terrorism, yani siber, yani bilgisayar bilişim terörizmiyle ilgili imzalanmış bir anlaşma söz konusu. Bu anlaşma bizim hükümetimiz tarafından 2010 yılında onaylandı. Yürürlüğe girebilmesi için Meclis Genel Kurulu'ndan geçirilmesi gerekiyor. Bunun adına teknik olarak ratifikasyon deniliyor. Bu ayrıntıyla yormak istemiyorum ama şimdi bu anlaşma bugüne kadar hala da o anlaşma, bu kanun ıvır zıvır vesaire, o tamam, onlar da netice itibariyle Büyük Millet Meclisi'nin takdiridir denilebilir, denilebilecektir. Anlıyorum, anlayışla karşılıyorum. Fakat bu kadar temel, bizi Avrupa ve dünya insan hakları hukukuna uyarlayacak teknik zemindeki bir anlaşmanın, bir hukuk platformunun, bir hukuk çerçevesinin hala da hükümetin sümeninin altında, elinin altında bulunduruluyor olmasına karşın Meclis Genel Kurulu'ndan geçirilmeyişini çok ciddi ölçüde bir hukuk vahşeti olarak değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu ne?
Tabii o yasa geçerse
O yasa geçerse bu davalar düşer. En temel bir defa. Ne balyoz olur ne bu olur. Yani hiçbir bir falancanın bilgisayarından çıkmış. Herkesi aklı selime ve anlayışa ve izana davet etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Yani şimdi burada insanlar heyecanlı ama biz insanları burada bilim adamları olarak, teknik insanlar olarak, aydınlar olarak galeyana getirmek yerine o da yapılır. Yani insanlar galeyana gelmekte haksız değiller. Onu da söylemek istiyorum ama bize yakışan aklı selim çerçevesinde, yani güzel akıl çerçevesinde insanları izanla belli bir doğrusu iyi niyet zemininde, hukuk zemininde, vicdan zemininde buluşmalarını omuz vermekte demek istiyorum. Şimdi demek ki bu Tekrar ediyorum, Convention on Cyber Terrorism. Bu yasa, bu imza atılmış, Türkiye buna imza atmış ve fakat hala da 2012, 2 senedir Meclis Genel Kurulu'na inmemiş vaziyette. Bunu çok ciddi bir vicdan cinayeti olarak görmemiz ve hükümetin de nasıl bir baskı altında olduğunun açık bir işareti olarak görmemizin gereğini birinci mesajım olarak ifade etmek istiyorum. Bu bir. İkincisi, yeterince açık zannediyorum değil mi? Yani bu davalar olmayacak. Yani birileri senin için bilgisayarlarından imzasız, mühürsüz, tamamen uyduruk, kaydırık, herhangi bir şekilde teyit edilmemiş, seninle rabıta illiyeti kurulmamış, mantık süzgecinden asla geçirilmemiş, ciddi hatta mantık özrüyle malul, benim zaman zaman basında rast gelmişsindir, gazoz şişesinden çıkan bir pusula denize atılmış ve Halil Nebiler işte bilmem hükümeti cevren düşürmeye teşebbüs etmiştir. Yazıyor, yazıyor, yazıyor diyelim.
Nerede hocam?
Bu ve yalnızca bundan ibaret bir veri tabanında eğer Halil Nebiler derhal tutuklanıyorsa ve buraya getiriliyorsa ve burada yıllar boyunca tutuklu olarak bulunduruluyorsa ve arkasından da bu ve yalnızca böyle bir veri, delil zemininde 16 yıl hüküm giyiyorsa, uluslararası hukuk her şey bir tarafa, vicdan sızlıyor, akıl almıyor, mantık kabul etmiyor, bütün bunları geçiyorum. Uluslararası hukuk diyor ki bunu sen bundan ibaret bir veriyi delil olarak kullanamazsın diyor.
Şimdi bu bir...
Böyle hukuk olmaz diyor.
Tamam, bu birinci mesaj.
Bu birinci, iki.
İki.
İkincisi, sevgili arkadaşım, ben MIT'de TÜBİTAK bursuyla, MIT biliyorsun Amerika'nın Boston'daki bir numaralı mühendislik okuludur. Doktoramı yaparken Harvard'da hukuk öğrenimi gören sevgili arkadaşım Charlie Wyzanski'den bahsetmek istiyorum. Charlie Wyzanski önemli bir adam. Massachusetts'e ilk defa söylüyorum, sana söylüyorum. Yazısı ben de sonra ileteceğim. Charlie Wyzanski Massachusetts eyaletinin
Ya bir dakika arkadaşlar, önemli bir şey anlatıyor. O konuyu sonra alırız. Biraz bekletelim, önemli bir şey.
Charlie Wyzanski Massachusetts eyaletinin başsavcı yardımcılığı düzeyine kadar yükseldi. Massachusetts eyaleti Amerika'nın en önde gelen New England eyaletlerinin de odağı olarak telakki edilen, Kennedy'lerin senatör olarak çıktıkları eyalet. Charlie Wyzanski, kendisinden izin almış olarak söylüyorum bu sözlerimi, bana yazdığı sözleri. Basına da vereceğim, sana yollayacağım. Charlie Wyzanski buraya geldi. Benden 10 sene sonra Farukçum şimdi içeridekilere de buradan selam ediyorum. Allah selam ediyorum.
Dönelim de selam verelim ya.
Hepsine gönülden selam ediyorum.
Hepsine selam verelim.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Onlar bizim için hemen hepsi kahramandırlar. Bizim için, Türkiye'nin selahı için orada yatmaktadırlar. Charlie Wyzanski o benden 10 sene sonra Faruk Boston'da. Farukçum da orada. Havelsan Genel Müdürüydü.
Kardeşim.
Efsane Genel Müdürü. Onu da sana ilk defa söylüyorum şimdi.
Kardeşim.
Charlie Wyzanski, Faruk benden 10 sene sonra doktorasını MIT'de yaparken benden çok sevdiler Faruk. Hemen her hafta sonu evlerine misafir ettiler. Charlie Wyzanski Faruk'un tutuklandığını öğrenince ayağa kalktı. Buraya geldi.
İzin istedi. Halihazırda Harvard Üniversitesi'nde hukuk profesörü Charlie Wyzanski. Emekli başsavcı yardımcısı konumunda. İzin döndükten sonra verildi kendisine. Göremedi. Faruk'a ziyarette bulunamadı ama Charlie'nin çok önemli bir lafını şimdi aktaracağım. Charlie dedi ki, Charlie Wyzanski, Massachusetts eyaletinin başsavcısı, emekli başsavcı yardımcısı eski. Dedi ki, Amerikan hukukuna göre overt act, yani açık fiil, yani gez göz arpacık, tetiğe dokunmak üzere hamle edeceksin. Bu olmaksızın, baktım, yan baktım. Bu olmaksızın, bunları da kattı. Bu olmaksızın, yalnızca ve yalnızca dijital, imzasız veriler zemininde bırak insanları tutuklamayı bir tarafa, bırak insanları mahkum etmeyi bir tarafa, onları herhangi bir şekilde bizim hukukumuza göre isnat altında dahi bulundurabilemezsin dedi. Bu bir hukuk cinayetidir dedi. Yazısı ben de yollayacağım. Bugünkü ikinci mesajım buydu. Yani bunu sevgiyle söylüyorum. Kime söylüyorum? Bütün dünyaya söylüyorum. Kime söylüyorum? Türkiye'ye söylüyorum. Kime söylüyorum? Hükümete söylüyorum. Arkadaşlar, hukuku bağımsız bırakın. Yavesinden çıkınız artık. Bu yalandan kendinizi kurtarınız artık. Baskı altındasınız anlıyoruz. Tehdit altındasınız anlıyoruz. Şantaj altındasınız anlıyoruz. Sevgimiz, sempatimiz bu çerçevede. Hemen neredeyse bütün tasarruflarınıza karşı olsak da bu çerçevede yanınızda. Ama şunu anlayın. İmzaladığınız, hükümet olarak imzaladığınız ve fakat Meclis Genel Kurulu'na getirmediğiniz, oradan geçirmediğiniz ve Amerikan Massachusetts eyaletinin koskoca başsavcı yardımcısının, tesadüfen benim 40 sene önceki arkadaşım ifade ettiği doğrultuda, eğer dijital verilere ve yalnızca dijital verilere yüklenerek insanları tutukluyor, yıllarca süreyi de burada bulunduruyor, onları giderek isnat altında bulunduruyor, giderek mahkum ediyorsanız o takdirde imzanıza rağmen, çünkü getirmemişsiniz genel kurulunuza, bir hukuk cinayeti işliyorsunuz demektir. Onun için yargı bağımsızdır. Hükmünü icra etsin, ona saygı gösterelim. Yavesinden çıkın, siyasi görevinizi efendi gibi yerine getirin. İkinci mesajım buydu.
Peki hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili arkadaşlar, özel yayınımız kısa bir aradan sonra devam edecek.